Albaraka bereketli Ramazanlar diler.
Evet değerli kardeşlerim, 3. bölümde yine sizlerle beraberiz. Arada dinleniyoruz. Dinlenirken sohbet ediyoruz arkadaşlarla. Onun için insanın zihni yoruluyor gerçekten. O yorgunluğu bazen muhabbet kelimeleriyle dağıtmaya gayret ediyoruz. 3. bölümde sizlere tabi Yasin'i artık bırakıyoruz. Yani 3 hafta konuştuk, bitmedi. Daha 3 hafta daha da bitmez. Ben Feyzullah kardeşimin okuduğu Zuhruf suresi 36. ayetten itibaren 45. ayete kadar bir pasaj var. Yani süremizin de az olduğunu biliyorum. Bu az süreyle bütün ayetleri okumak istiyorum. Biraz mealimsi bir şeyler söyleyeyim. Böyle detaya girmeyeyim. Şöyle bir ayet ile başladı Feyzullah kardeşim. Estağfirullah. Ve men ya'şu an zikrir rahmani. Şimdi her kim Rahman'ın zikrinden uzak yaşarsa. Rahman demek merhametin kaynağı demek. Kur'an Allah'ın merhamet sıfatının tecellisidir. O size merhamet etti. Hayat kılavuzunuzu, hayata dair bütün önceliklerinizi ve önemsemeniz gereken şeyleri size öğretti. Buna rağmen siz o Kur'an'ı görmezlikten geliyorsunuz. Onun dışında bir hayat yaşıyorsunuz. Onu hesaba katmıyorsunuz. Böyle yaparsanız, böyle bir hayat yaşarsanız nukayyid lehu şeytanen. Böyle davrananlara bir şeytan musallat ederiz diyor Allahu Teala. Fehuve lehu karinun. O şeytan ona adeta yapışır. Hiç ayrılmaz ondan. Biz aslında şöyle bilirdik. Şeytan bize vesvese veriyor, biz Kur'an'dan uzaklaşıyoruz. Yani bizi şeytan Kur'an'dan uzaklaştırıyor. Öyle bir tesellimiz vardı. Züğürt tesellisi bu. Bu gerçeği karşılamıyor. Bakın ayete aykırı. Ayete göre Kur'an'dan, Rahman'ın öğüdünden yüz çevirmek sebep, şeytanın musallat kılınması sonuç.
Yani siz antenlerinizi şeytana çevirirseniz şeytanın yayınını alırsınız. Böyledir bu iş. Anteni Kur'an'a çevirirseniz Kur'an'dan ışık alırsınız. Şeytana çevirirseniz şeytandan işte karanlık alırsınız yani. Şeytandan ışık alınmaz. Onun yayınını alırsınız yani. Sebep sonuç ilişkisi. Neye itibar ediyorsanız sizin itibar ettiğiniz değerler kiminse Rabbiniz odur yani. O itibarla madem ki yaratıcı Rabbimiz Allah'tır, Halikimiz Allah'tır, öyleyse murabbimiz, Rabbimiz de Allah olsun. Onun emirlerini, onun yasaklarını, onun buyruklarını hayat prensipleri edinelim. Yoksa şeytan kaçınılmaz birlikteliğe sahip kılınacaktır. Ve innehum le yasuddunehum anis sebili. Böyle şeytanla birlikte olanlar, kendilerine şeytanın musallat kılındığı bu adamlar başka insanları da şeytanlaşmış olarak, şeytanın musallat kılındığı adamlar şeytanlaşmış adamlardır. Bunlar hep beraber insanları Allah'ın yolundan engellerler. Fakat ve yahsebune ennehum muhtedun. Bir taraftan da kendilerinin hidayet üzere olduğunu zannederler. Garibim saatlerce, günlerce, aylarca, yıllarca konuşur. Doğruyu konuştuğunu zanneder. Bilmez ki şeytanın borazanlığını yapıyor, haberi yok. Yani kendisinin hidayet üzere olduğunu zannedip de insanları aslında hidayette değilken hidayete çağırmak ne korkunç bir aldanmadır. Böyle yaldızlı sözler söylerler diyor Allahu Teala. Bakın şimdi hemen ayetler aklıma geliyor. Şimdi ben bu ayeti okumadan nasıl geçeceğim? Olmaz. En'am suresi 112. ayet. Ve kezalike cealna likulli nebiyyin aduven şeyatinel insi vel cinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuhrufel kavli gurura. Bu insan ve cin şeytanları peygamberlere karşı düşmandırlar. Bunlar birbirlerine böyle yaldızlı, süslü sözler fısıldarlar. Şimdilerde de öyle vahiy aldığını söyleyenler var. Duyuyorsunuzdur yani. Vahiy aldığını filan söyleyenler var. Bazıları bunlara karşı çok şiddetli tepki veriyorlar. Ben de diyorum yani niye tepki veriyorsunuz adama? Yani vahiy aldığı kesin. Kesin vahiy alıyor. Fakat vahyini aldığı varlık Allah değil, şeytandan alıyor yani. Çünkü vahiyler iki türlüdür. Bir ilahi vahiy var, bir de gayri ilahi vahiy var. İşte bu gayri ilahi olanı bu ayette yani En'am 112 ve 121'de şeytana nispet edilen vahiydir. Adam bir vahiy alıyor da nereden aldığını pek anlamıyor. İşte onlara ayıp, yani onlara vahiy noktasında uyarıda bulunmak lazım. İlahi vahyin tarafında yer alsınlar diye uyarılar dostça, insanca, kardeşçe nasihatlerde bulunmak lazım. Peki bu şeytanla buluşanlar akıbette ne oluyorlar? Bakın. 38. Hatta izâ câena. Sonunda mahşerde huzurumuza geldiği zaman bunlar şeytan, şeytanı davet edenler, şeytanlaşmış olanlar hepsi beraber huzurumuza geldiklerinde gale diyecek ki bu saptırılan insan, şeytana davetiye çıkardığı için şeytanın arkadaşlığıyla buluşturulan bu adam büyük bir pişmanlık içerisinde diyecek ki ya leyte beyni ve beynek, ne olaydı keşke benimle senin aranda bu'del meşrikayni, iki doğular kadar mesafeler olsaydı. Yani keşke seni görmez ve tanımaz olsaydım. Febi'sel karin. Ne de kötü bir arkadaşmışsın sen meğer. Kim diyecek bunu? Kur'an'dan yüz çevirdikten sonra şeytanla buluşup şeytanlaşan adamlar. Ya da şeytanlaşmış bir psikolojiyle başka hakikat ehli insanları yolundan çevirmeye gayret edenler. Böyle büyük bir pişmanlık ortaya koyacaklar. Fakat 39. ayete bakın. Velen yenfa'kumul yevme iz zalemtum. Bugün bu sözler size fayda vermeyecek. Çünkü haksızlık yaptınız. Dinde haksızlık, zulüm tek olan Allah'a şirk koşmaktır. İbadette zulüm Allah'a ortak koşmak ya da ibadet yapmamaktır. Burada da siz zulmettiniz. Kur'an'dan uzak bir hayat yaşadınız. Öyleyse enneküm fil azabi müşterikûn. Siz mahşerdeki azapta ortak olacaksınız. Sapanlar da saptıranlar da aynı yerde olacak. Vakit yok. Saffat'tan ayetler okurdum size. Vakit yok. Sebe'den ayetler okurdum. Başka Araf'tan ayetler okurdum ama artık hatta İbrahim suresinden ayetler okurdum. Vakit yok, okuyamıyorum. Azapta sapanlar da saptıranlar da birlikte olacaklar. Efe ente tusmi'us summe ev tehdil umye ve men kâne fî dalâlin mübin. Yani hakikate kulağını kapatmış, gözünü kapatmış insanlara ne bir şey duyurabilirsin ne de onlara rehberlik yapabilirsin. Apaçık sapıklıkta kalmak isteyen adama ne yapacaksın ki? Ondan sonra iki ayet daha var. Onları geçiyorum. Yani vaktin dolduğu işaretini alıyorum. 43. ayette buyuruyor ki Rabbimiz hem peygamberimize sesleniyor hem bütün muhataplara sesleniyor. Buyuruyor ki festemsik billezî uhiye ileyk. Ey peygamber, sen sana vahyedilmiş olan bu hakikate sımsıkı yapış.
Festemsik billezî uhiye ileyk. Sana vahyedilmiş olana adeta sarıl. Onunla bütünleş. Onunla senin aranda bir mesafe kalmasın. Yani hayata vahyin dediği yerden bak. Allah'ın bak dediği yerden bak. Yap dediği şeyleri yap, yapma dediği şeylerden kaçın. Böylece vahyin arkadaşlığıyla hayatını devam ettir. İnneke ala sıratın müstakim. Böylece dosdoğru hakikat yolunun yolcusu olacaksın. Ve unutma. İnnehu lezikrun leke ve li kavmike. Kur'an, vahiy hem senin için hem bütün kavmin, ümmetin için bir zikirdir, bir öğüttür, bir gerçeğin hatırlatılmasıdır, bir onurdur, bir şereftir, bir haysiyettir. Ve sevfe tüselûn. Ve bu kitaptan sorgulanacaksınız. İmtihanda öğrenciler neden sorumlu olduklarını sorarlar. Siz de onlara filanca kitaplardan sorumlusunuz dersiniz. Onlar da sadece sorumlu oldukları yerleri okurlar. Başka yerler okumazlar. Niye? İmtihanda faydası olmayacağı için. Bu hayat bütünüyle bir imtihandır. Ve bu hayata dair sorular Kur'an'dan sorulacaktır. Başka kitaplardan sorulmayacaktır. Sorumlu olduğumuz kaynak onurumuz olan Kur'an-ı Kerim'dir. O kitaba sarılmak ve ondan sorumlu olduğunu unutmadan bu hayat imtihanını başarmak üzere Rabbim size de bize de kolaylıklar ihsan etsin diye niyaz ediyor. Hepinize hayırlı, feyizli, bereketli bir iftar akşamı diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.
İstanbul için iftar vakti. Albaraka bereketli iftarlar diler.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah.